Patlat bir arabesk be.
Yabancı da falan. <laughs> Emin miyiz?
<laughs>
Hayır, sesim çok kötü ya.
Dizide söylememiş miydin?
Söyledim, Güneşin Kızları'nda söyledim.
Ha.
Ama nasıl söyledim?
Ve dizi o yüzden mi bitti?
<laughs>
<laughs> Şimdi her konumuz içinde bir trend seçiyoruz.
Eyvallah.
Senin e, sesinin güzelliği ve müzik kaliteye merakından ötürü seçtiğimiz trend konusu beatbox.
Ama zaten ağız ağız yani hani hani zaten hani arkadaşın ağız büyük yani, anladın mı?
<laughs> Duralım. Ne?
Hani bütün enstrümanlar var içinde yani, belli her şey var içine sığdırmış yani, baksana. <laughs> Yapsın.
Biz buradan çıkartacağımız sonuç iyi beatbox yapan ağzı büyüktür mü Berk?
Büyüktür, kesinlikle büyüktür.
Bu vizyonda mı ilerleyelim?
Bu <laughs> bu kadar dar görüşlüm yani.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Sen bir roman da oynarmışsın gibi bir havan var.
Çok iyi oynarım ya Roma. Gerçekten.
Çalacağım oynayacak mı?
Karşılıklı oynarız ya.
Gerçekten mi? Açın lan bir roman.
Oynarız, ne olacak?
Allah! Kocaman alkış Berk'e! <laughs>